Herkese selam, ben Yagiz Derolur. Bu videoda yine bir ürün inceleyeceğiz. Bu ürün çıktığından beri oldukça fazla mesaj aldım. Bu ürünü incele, bu ürüne bakalım, bu ürün iyi mi tarzında. Ben de bu mesajlara dayanamadım ve aslında ürün çekmeyecektim. Tamamen inziva olarak düşündüğüm, hayallerimi gerçekleştireceğim bir alandayım. Ama yine de dediğim gibi bu kadar ısrara dayanamayıp ürünleri çekmek istedim. Bu Nurgaz Campout'un üretmiş olduğu 5 kişilik aile çadırı. Familymaxi diye geçiyor zaten. Çok uzatmadan hemen üzerindeki bilgilerden bir geçelim. Ondan sonra zaten çadırı kurup içeriden detaylı şekilde bilgilendirme yapacağım. Şöyle teknik özelliklerinden bahsedecek olursak aile çadırları bildiğiniz gibi zaten normal çadırlardan daha ağır oluyor. İçerisinde çok fazla pol ve detaylar olduğu için bu ürünün ağırlığı 8,5 kilogram ama hissedilen 12'si var yani. Bu birazcık 8,5'tan fazla gibi duruyor. Şöyle hemen üzerinde yazan yazılara bakacak olursak 5 kişinin rahatlıkla uyku uyuyabileceği, su geçirmezlik özelliğinin 3000 milimetrenin üzerinde olduğu, 4 mevsim kullanımın güvenli olduğu ve dikişlerin özel kaynakla desteklendirildiği bilgisi var. Dediğim gibi çok fazla uzatmadan direkt ürünü kuralım. Onun üzerinden detaylıca konuşuruz zaten. Ürünü kurmadan güzel bir tarafından bahsetmek istiyorum. Ürün çok rahat bir şekilde kuruluyor. Yani normalde aile çadırları biliyorsunuz çok fazla karmaşık şekilde kuruluyor. İşte arkasından gerdiriyorsun, önden gerdiriyorsun. Bunda çok basit bir sistem var. Onu da zaten size göstermeye çalışacağım. Tek kişi kurulabilir mi? Belki kurulabilir. Yani çok zorlanarak belki kurulabilir. Şimdi onu deneyeceğim. Kuramazsam babamdan yardım isteyeceğim. Evet, asıl ağırlığı yapan poller. Şimdi tek tek çıkartalım şunları. Bu da kazık poşeti. Düşünün ne kadar fazla kazığı var. Bu ürünü ilk gördüğümde dengesi nasıl diye merak ediyordum. Yani bu kadar büyük bir ürünün rüzgara karşı, yağışa karşı tutumu nasıl olur diye düşünüyordum ama ürün gerçekten bu konuda başarılı tasarlanmış. Yani yüksek olmasına rağmen gerdirmeleri doğru şekilde yaptığınızda dengede kalıyor. Çok dengeli bir çadır olmuş. Şimdi ne demek istediğimi zaten göreceksiniz.
Evet, dış tentenin kurulumunu yaptık. Yani ilk başta dış tenteyi kuruyoruz. Ondan sonra iç tenteye başlıyoruz. Demin de söylediğim gibi tek başına kurmak çok zor. Yani zaman alacak bir şey. Kurulamaz değil. Kurulur ama zaman alacak bir şey. Oradan oraya girip oradan oraya girmeniz gerekiyor sürekli. İki kişi yaptığınız zaman da çekim yapmak çok zormuş. Onu test ettik demin. <laughs> Hani detay falan gösteremiyoruz hiçbir şekilde. Onun yerine şöyle bir çözüm buldum. Hani detayları nasıl gösterebiliriz diye. Ben dıştan anlatacağım. Neyi nereye geçireceğimizi dıştan anlatacağım. Babam da yardım edip bana dışarıdan bir şey yapacağız. Tur atacağız. Gezi yapacağız. Fakat ona başlamadan önce tamamen kurmak istiyorum ve tamamen kurduktan sonra bu dolaşmayı yapalım diyorum. Yine de bir içeriği açalım. İçerisi boşken nasıl diye. Şöyle direkt bir şey dikkatinizi çekmesi lazım aslında. Farkındaysanız kapıyı açtım. Kapıyı açtığımda iki katman var. Yani bir de sineklik katmanımız var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu sizi yağışlardan koruyacak, aşırı güneş ışığından koruyacak bir yapıda. İç tarafta havalandırmayı sağlayacak, size biraz daha ferah bir ortam sağlayacak şekilde ve sineklerin ya da herhangi bir böceğin içeriye girmesini engelleyecek seviyede. Üç tarafta da var. Şimdi zaten etrafını gezerken göreceksiniz bütün her şeyi. Düşünüyor muydunuz bu kadar derinliğin olacağını? Yani şöyle düşünün. İçeride şu an beni görebiliyor musunuz bilmiyorum ama rahat bir şekilde içeriye yürüyebiliyorum. Yani yürüyüş yapabiliyorum. Çünkü çadırın uzunluğu 5.15, yani 5 metre 15 santim. Ben 1.90'ım. İçeride gördüğünüz gibi rahat bir şekilde durabiliyorum, yürüyebiliyorum. Hatta birazcık zıplayabiliyorum da. Boyu da 2.20 uzunluğunda. Çok ferah diyebilirim. Yani iç tarafın tentesini kuruyoruz. Ondan sonra içeride, yani şu dış bölgede bir alanımız daha var. Burası da oturma alanımız olacak. İki taraflı penceremiz olan, ön tarafımızda da ayrıyetten açık bir alan olan ya da istersek sadece pencere olarak kullanabileceğimiz bir alanımız olacak. Şimdi tamamen bir kurulumu yapayım. Onun üzerine zaten çadır hakkında konuşmaya başlarız. Ama beni açıkçası bu kadar güzel, bu kadar büyük olması, demin başta da söylediğim gibi bu kadar dengeli olması çok mutlu etti açıkçası. Çünkü gerçekten hani bu ürünü alan ve kullanan arkadaşlar izlerse onlar zaten benimle aynı duyguyu paylaşıyordur diye düşünüyorum. Çadır acayip dengeli. Kurulumu tabii ki tek başına zor ama iki kişi bile çok rahat bir şekilde kuruyor. Yani öyle değil mi? Çok zorlanmadık yani. Sistematiğini öğrendikten sonra, bildikten sonra çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz.
Sadece şunlardan bahsedeyim. İki tane tente açıldı gördüğünüz gibi. Ön tarafı da tente olarak kullanabiliyorsunuz ayrıyetten ama maksimum iki tane tente kullanabiliyorsunuz aynı anda. Yani ya iki tarafı açacaksınız ya böyle açacaksınız ya da bu şekilde açacaksınız gibi düşünün. Maksimum iki tane kapı açabiliyorsunuz tente olarak. Evet, içeriği kuralım ve ondan sonra komple dışarıdan bir gezmeyi yapalım. Sonra da videoyu kapatalım. Biraz keyfini çıkartalım. İç tenteyi de kurduk. Oturma bölümümüz var. Bu oturma bölümümüzde de aynı şekilde yerde istersek bu şekilde kullanabiliyoruz. Yani direkt toprağı kullanabiliyoruz. Ya da bunun aynı şekilde bir tabanı var. Şöyle bu tabanı bu alana yerleştirebiliyorsunuz. Direkt topraktan teması engellemiş oluyorsunuz. Yani oturma alanınız gibi bir alan oluyor. Şimdi zaten kuracağım. Bir masa falan da kuracağım burada. Birazcık keyif yapacağım. Şu hemen hiç alt tarafını kurmadan bir şu kısma bakalım. Detaylarını görelim. Ondan sonra iç tarafa bakalım. Yani iç tentenin içine bakalım. Daha sonra zaten bir dediğim gibi etrafında gezeceğiz. Tamamen detaylı bir şekilde görmüş olacağız çadırı. Baba birazcık yoracağım seni ama bu tarafa gelebileceğim mi? Gel gel. Gördüğünüz gibi hemen iç tentenin dışında 4 tane ayrı cep var. Buraya malzemelerinizi koyabilirsiniz. Güzel bir düşünce bu da. Dış kapımız var. Dış kapıyı açtıktan sonra yani burayı tente olarak kullanabiliyoruz. Ayrıyetten burada ne var? Bir sineklik var. Aynı şekilde bu tarafta da sineklikler var. Dışarıdan ışığı sağlayabileceğiniz bir alan daha var. Bu fakat şey değil. Hava geçiren bir yapıda değil. Havalandırma burada. Yukarıda üst kısımda görünüyor. Simetrik zaten. Yani bütün kısımlar aynı şekilde sağda ve solda yerleştirilmiş. Çok fazla uzatmadan sadece şunu göstermek istiyorum. İç tenteyi kurarken orta noktalarında turuncu halka ve turuncu erkek başı var. Gördüğünüz gibi. Bu taraftakiler siyahken orta kısımlarda, yani arka tarafta da şöyle göstereyim. Arka tarafında da gördüğünüz gibi orta kısım turuncu şekilde verilmiş. İç tarafı tek kişi kurabilirsiniz bu arada. Herhangi bir iki kişi olmanıza gerek yok. İç taraf rahatlıkla kuruluyor. Önemli olan dış katmanı kurabilmek. İç tarafı açalım. Bakalım nedir ne değildir diye. Nereye koymuşsun? Hoppa. Şimdi güzel bir özellik var. Ondan da size bahsedeceğim burada.
Evet, şu anda çadırın içindeyim. Dediğim gibi 5 kişilik rahatlıkla uyunabilecek bir boyutta diyebilirim. Ben 1.90'ım dediğim gibi şöyle yattığımda, yani yatabileceğim kısımda normalde çadırlarda ya ayağım ya da kafam değiyor benim tenteye. Bu maalesef kaçabildiğim bir durum değil. Ama bu çadırda biraz daha rahatım bu konuda. Yani bayağı geniş. Zaten 2-3 kişi gelirim en kötü. Çapraz yatarım istersen. Çünkü bayağı geniş içerisi. İç tarafta güzel bir olay daha var. Hemen şuraya ayırmıştım zaten. Onu göstereyim. Diyelim ki iki aile geldiniz ya da çocuk odası yapmak istiyorsunuz. Şöyle içeriden odalandırma yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Çok basit bir yapıda hemen direkt klipsler var yine gördüğünüz gibi buradaki erkek dişi mantığında ve oda şeklini alabiliyorsunuz. Burada rahatlıkla 2 kişi, 3 kişi yatabilirsiniz. Ben biraz uyuyayım ya.
Uyuma uyuma.
Havalandırmaları görüyorsunuz. Direkt üst tarafta, yani baş tarafında havalandırmalar var. Ayrıyetten demin de gördüğünüz gibi kapının sinekliği var. Güzel bir özellik yapmışlar. Benim her videomda söylüyorum çadır inceleme videolarında biliyorsunuz. Bu dışarıdan ayrı katman, içeriden sineklik katmanı olması benim için her zaman tercih unsuru. Evet, içeriği birazcık dolduralım. Dış alanın komple ben bir kurulumunu yapayım. Yani tenteyi sereyim. Ondan sonra çadır hakkında genel bir yorumlama yapayım. Ve daha sonra kapanış. Şuraya geldim, inzivaya çekileceğim diye hala çalışıyoruz. Bu nedir ya? Doğru şekilde konumlandırdığınız takdirde herhangi bir sıkıntı yaşamadan direkt kurulumunu sağlıyorsunuz zaten. Dediğim gibi ben toprağa dokunarak oturmak istiyorum. Bu yüzden bu alt tenteyi en azından bu tabanlığı kaldırmak istiyorum. Sadece siz görün diye kurdum. Aslında sadece söyleyebilirdim de niye kurduysam. Bu bugünlerdeki favori sandalyem oldu. Yani normalde eskiden bu ne ya derdim. Hani plaj sandalyesi kampa mı gelir derdim ama yani şu ürünü kullandıktan sonra gerçekten çok farklı şekilde düşünüyorum.
Çok rahat bir şekilde kapanıp açılabiliyor gördüğünüz gibi. Ve ağırlığı inanılmaz şey, yani hani 3 kilo bile yok. Islandığı zaman herhangi bir sıkıntı çıkartmıyor. Yani bunu yazın kullandığınızda, işte mayanızda oturduğunuzda çok rahat bir şekilde kuruyor. Sizi rahatsız etmiyor. Kışın da keza beni zaten mest eden, mutlu eden kısım bu oldu. Hani o kadar karın içine gir çık yaparken bile o soğuğu hissettirmedi bana. Çok rahat bir şekilde hani normal bir kuru bir zemine oturuyormuşum gibi hissettim. Çünkü bu ürünü seviyorum gerçekten. Ayrı bir zamanda tanıtırım. Yani şu anda tanıtma gereği duymuyorum. Sadece böyle bir ürün olduğunu bilin siz de. Evet, bu herhalde en çok kullandığım masalardan biri. Gerçi kullanmayan yoktur diye düşünüyorum. Şu malzemeleri atma uyumdan ne olacak ya? Demin bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Şuraya takılıp düşüyordum. Yani bu demek oluyor ki tabanlık kullanmadığınız zaman şuradaki gerginliği sağlayan olayı dikkat etmeniz gerekiyor. Ya buna bir kazık çakıp hani güvenliğini almanız gerekir. Yanımda gerçi kazık var. Şöyle orta kısmından en azından toprağa doğru sabitliyorum ki herhangi bir takılma anını şey yapmasın. Nasıl iş güvenliğinde hani kablolara bant çekilir. Burada da aynı şekilde bir sağlama yapalım. Yani çocuklu aileler için sıkıntı yaratabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Bu boş. Doldurmadım bunu. Güzel. Termosumuz var. Çay içeriz diye almıştım yanıma. Boş. Evet, bu kadar. Daha ne koyayım ya, yeter. Evet, hemen bir içeriye bakalım. Ondan sonra dışarıya gezelim. Gördüğünüz gibi iki bölmeye bölündü. İki oda var şu anda. Bir tarafta tek kişilik uyku tulumu, bir tarafta çift kişilik uyku tulumu yerleşti. Oda gördüğünüz gibi şu anda tamamen yerleşmiş durumda. Yani çok rahat bir şekilde kalınabilecek durumda. Bu kısımda da, diğer iç kısımda da ben 1.90 olmama rağmen ayakta durabiliyorum. Tabii bu kısım şu anda gerdirmesini tam yapmadığım için kafamı biraz değiyor mu? Değmiyor. Yani zıplayamam burada ama şey değil, değmiyor. İç taraf dediğim gibi oturma alanı olarak kullanılabilir ve çok güzel bir yapısı var. Gerçekten güzel bir hacmi var. Şöyle geçelim. İki tarafta gördüğünüz gibi tenteler var. Yani tente başları var. Sineklikler var orada. Şuradan gitsek daha güzel. Şimdi gelelim kurulumuna. Bu ürünü nasıl kuruyoruz? Önce ondan bahsedeyim. Gel baba.
Ürün çok rahat bir şekilde kuruluyor. Nasıl kuruluyor ama? Arka taraftan başlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bir erkek dişi mantığı var. Yani şu poller şu plastik kısma sabitleniyor. Şöyle gördüğünüz gibi bir kanal var. Bunun tam tersinde, yani tam simetrisinde yine aynı şekilde bir ölçek var. Pollere baktığınızda esnek olan pol direkt bu kasnakta, direkt bu kanaldan geçecek ve karşılıklı olarak bu plastik şeyin içine girecek. Plastik yuvanın içine girecek. Burayı kurduktan sonra bir bombe zaten vermiş oluyor. Aynı şekilde ön tarafa doğru geleceksiniz. Kanallardan geçireceksiniz. Bu şekilde buradaki ön tarafta da yapıyorsunuz aynı durumu. Ve geliyorsunuz bu sefer ne yapmaya? Ürünü yukarıya doğru kaldırmaya. Bunun için de pol kullanıyorsunuz aynı şekilde. Yani pollerin şu yuvaya girdiğini düşünün ve aşağıdan kazığa sabitlendiğini düşünün. Şunun bir yuvası var. Daha önce gösterdiğim çadırlarda belki şey yaparsınız. Şimdi gergin olduğu için çok gösteremiyorum. Biraz kaldırdığımda göreceksiniz. Şöyle bir kazık var. Bu kazığa oturtturuyorsunuz. Sonra sabitlemesini yapıyorsunuz ve buradaki klipsleri ne yapıyorsunuz? Monteliyorsunuz ve çadırın ayakta kalmasını sağlamış oluyorsunuz. Şöyle kurduğunuz zaman zaten gördüğünüz gibi şu an bayağı yük uyguluyorum çadıra. Rahat bir şekilde duruyor. Arka tarafta sabitleme yerleri var. Penceremiz var, havalandırmamız var. Bu odalara çıkan havalandırma. Şöyle gördüğünüz gibi yağışa karşı korunması da sağlanmış. Havalandırma buradan sağlanıyor. Ama yağış almaması için de ne yapmışlar? Buradan bir koruma sağlamışlar. Şunu da şöyle kapatalım. Gerdirme ipleri var. Şu anda ihtiyaç duymadığım için bunu bağlamadım açıkçası. Bunu bağlayınca çadırın içerisinde tamamen bütün problemlerden kurtulmuş olacaksınız. Tentenin boyu gerçekten benim için uygun. Yani yine bir 1.95 falandır herhalde, değil mi? Yani şurada 1.93 falandır belki.
Yaklaşık.
Tabii bunu ne kadar gerdirdiğinize bağlı. Yani isterseniz bunu bu şekilde kurup biraz daha alçaltabilirsiniz.
Polleri kullanmadan da tenteyi açabiliriz, değil mi?
Açarız. Yani açarız ama bu şekilde açamayız. Ya da bu şekilde de açarız. Bir ağaca falan bağlamamız gerekiyor. Yani yukarıda bu bağları atmamız gerekiyor, düğümleri. Aşağıya doğru dağıldığımızda ne yapabiliriz? Yağışı aktaracak, yağışı düşürebilecek bir küçük bir kendimize alan oluşturmuş olabiliriz. Buradaki tenteler ayrıyetten kapı görevini görüyor. Ben direkt buradan ilk alana geçtiğimde sen de diğer alandan dönebilirsin. <laughs> Biz de şöyle oturalım, konuşalım.
Evet, çadırımız kuruldu. Oturma alanımız ayarlandı. Boş termosumuz var. Teşekkürler baba, suyu doldurmadığın için. Çay içmiyoruz, bir şey yapmıyoruz şu anda. Hava birazcık ısınmaya başladı. O su içiyor bir de arkada. Şuna bak. Her neyse. Çok sulandırmadan. Dediğim gibi çadırı kurduk. Çadırın bölmesini kurduk. İçeride çadırın yine aynı şekilde cepler var. Bunları göstermedim galiba bir. Yani 4 mevsim kaldırır mı? Kaldırabilir. Tasarımı iyi. Polleri de zaten keza güzel, dayanıklı poller. Güzel gerdirmeyle 4 mevsim kullanılabilir. Yani karda, kışta kullanılabilir. Tabii ki yoğun rüzgarlarda iyice önlem almak gerekiyor. Ama 3 mevsimi çok çok rahat bir şekilde çıkartabileceğiniz bir çadır bu. Özellikle yazın aileler ve işte dediğim gibi kalabalık kampı sevenler için güzel bir ürün denilebilir. Çünkü yani aşırı keyifli. Şu anda ben hani bu kadar şeyi sevmem. Konfor alanını sevmem ama iyicene alıştım zaten. Beni alıştırdılar sobaya şeye. Şimdi sobadır, böyle büyük çadırlardır, ne bileyim tentedir. Bunların altında kalıyorum. Şimdi gelelim aileyle kamp yapmaya. Öncelikle ailenizle kamp yapıyorsanız güvenliğiniz, yani normal bir kamptan aldığınız güvenliğin, normal bir kampta aldığınız güvenliğin 2-3 katını almanız gerekiyor. Çünkü işin içine çocuklar giriyor ya da doğaya çok alışkın olmayan insanlar girebiliyor. İlk defa deneyim yapan, ilk defa deneyimleyen insanlar olabiliyor. Her şeyi geçtim. Konfor biraz daha önem kazandırıyor. Yavrum git birazcık. Heh. Konfor biraz daha önem kazanıyor. Bu tarz ürünleri kullanmak aile kampları için, kalabalık kamplar için gerçekten dediğim gibi bulunmaz nimet. Size güzel bir indirim de var. Bildiğiniz gibi Nurgaz'ın ve Campout'un tüm ürünlerinde geçerli olan çadırlar için YGZ334 ve diğer ürünler için geçerli YGZ333 kodunu kullanıp indirimden faydalanabilirsiniz. Ve bu ürünü güzel bir fiyata alabilirsiniz bence. Yani değer diye düşünüyorum. Çünkü kumaş kalitesi de olsun, içeride düşünülmüş detaylar da olsun. Gerçekten güzel. Yani sen ne düşünüyorsun baba bilmiyorum ama.
Bence gayet iyi.
Değil mi? Ama buna alışınca herhalde şey yapamayacağız bir daha. <laughs> Alışmayız mı? Yani başta da söylediğim gibi hiç video çekmek aklımda yoktu. Son böyle artık mesajlar çok arttı bu ürünle alakalı. Abi bunu çek, işte böyle yapalım, işte Familymaxi çadır varmış, bu nasıl, güzel mi diye. Ya en sonunda dayanamadım. İşte evden çıkarken çantalardan birini aldım bunu da komple. Hatta almışken dedim bütün her şeyi alayım ki rahat rahat bir çekim yapayım burada. Ürünü de çekeyim çünkü ne zamandır elimde kullanıyorum, çekmiyorum. Yani anın akışına kapılıyorum.
Ya ürün hakkında söylenebilecek daha bir şey yok diye düşünüyorum. Gerçekten keyifli ürün yapmışlar. Nurgaz bu konuda bayağı kendisini geliştiren bir firma. Yani yenilikçi bir firma ve sürekli ürünlerine ÜRGE, ARGE çalışmalarını yapan bir firma. Bu yüzden dediğim gibi güzel ya. Vallahi yani bir şey söyleyeceğim de söyleyemiyorum. Güzel yani. Yani bir yerden bir kulp falan bulacağım. Ha şu var mesela, şuradaki şey turuncu bırakılmış kafa. Diğer hiçbir yerde, sadece ortalarda. Burada ortada turuncu var, orada yok mesela. Bak bu büyük eksiklik. Böyle bir şey olamaz. Ben bunu şey yapamam. Kabullenemem. İlla bir kulp bulacaksak ürün hakkında. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda Nurgaz'ın Family Maxi çadırını inceledik. Ayrıca yani tabii içerisinde bir sürü masası, termosu, zartı, zurtu, onları da sokuşturmuş oldum. Ürün yerleştirdim birazcık. Bunu böyle söyleyince olmuyor değil mi? Ürün yerleştirdiğini açık açık söyleyince. <laughs> Her neyse, dediğim gibi bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca yorum kısmından da birazcık hareketlendirme yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda hangi ürünü incelememi istiyorsanız yorum kısmından benimle iletişime geçebilirsiniz. Dediğim gibi dikkate alıyorum ve ona göre bir plan yapıp oluşturuyorum. Evet, görüşmek üzere. Doğayla kalın. Kendinize iyi bakın.